Bu parçada bilimin hangi ayırt edici özelliğinden söz edilmektedir? Bilimi felsefeden ayıran özelliklerin başında bilimin sadece ve sadece somut, deneysel ve gözlenebilir alanları konu edinmesi gelir. Bilimsel önermelerin tümü doğrudan ya da dolaylı bir biçimde gözlemlenebilen varlık ve olaylara ilişkindirler ve onlar tarafından desteklendikleri sürece geçerli sayılırlar. Felsefeye göre bilimin ayırt edici olan özelliğine bakmamız gerekiyor paragrafta ve bununla ilgili de ilk cümlede çok net bir açıklama var. Bilimin sadece ve sadece, yani kesinlikle somut, deneysel ve gözlenebilir alanı konu edinmesinden bahsetmiş ve buradan hareketle de ya doğrudan ya da dolaylı bir biçimde gözlemlenebilen varlık ve olaylara ilişkin açıklamalar ortaya koyması da vurgulanmış. O halde tüm altı çizili olan kısımlar bilimin olgusal olma, yani pozitiflik özelliğiyle ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu açıklamada bilimin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Bilimsel düşünme disiplini kazanmış olan bir kişi her şeyden önce gerçeğe dönüktür. Yargılarında tutarlı olmasını bilir, olgulara dayanmayan temelsiz genellemelerden kaçınır. Akla ya da ortak duyuya ne kadar yakın görünürse görünsün, hiçbir konuda ön yargılara ve dogmatik inançlara bağlanmaz. Bilimin özelliğiyle ilgili olan paragrafımıza baktığımızda, bilim insanının gerçeğe dönük bir yaklaşım benimsemesinden dolayı özellikle hiçbir konuda ön yargılara ve dogmatik inançlara bağlanmadığı vurgulanmış durumda. Hatta bunu da tutarlılık, olgusallık gibi birçok farklı özellikle de desteklemiş. O halde bilimin gerçeğe dönük olması, ön yargılar ve dogmatik inançlardan bağımsız olması onun objektif yani nesnel olduğunun bir göstergesi olacaktır. Çünkü objektiflik ilkesi bilim insanının kişisel inançlarının, kişisel görüşlerinin hiçbir şekilde bilimsel gerçeğe ulaşmasını engellememesi anlamına gelmiştir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parça bilimin hangi amacı taşımadığının kanıtı olabilir. Bilim olgulara dayalı açıklamalardan oluşur. Örneğin bilim sıcak havalarda denizden karaya doğru olan bir esintinin nedenini ısınan cisimlerle ilgili doğa yasalarına dayanarak açıklar. Güneş karayı denizden daha çabuk ve kuvvetli ısıttığından kara üstündeki hava ısınır ve yükselir. Böylece boşalan yere denizin üstündeki serin, dolayısıyla daha yoğun olan havanın akımı başlar.
Evet, bilimin özellikleriyle ilgili bir örneğimiz var. Hatta hemen paragrafta işaretleyelim ve bu örnekle ilgili de ilk başta verilen bir özet açıklamamız var. Şimdi soruya dikkat etmemiz gerekiyor. Bilimin hangi amacın olmadığını bizlere soruyor. Şimdi bilim olgulara dayalı açıklamalardan oluşur dediğimizde olayların nedenini belli yasalarla saptamak, somut nesnelerin bilgisini sunmak, doğayı doğal nedenlerle açıklamak ve deneysel yöntem kullanmak gibi özellikler hem ilk cümlenin hem de altta verilen coğrafya ve fizik bilimi çerçevesindeki örneklerin birer açıklaması niteliğinde. Ancak A seçeneğine baktığımızda metafizik konuları aydınlığa kavuşturmak dersek bu elbette bilimin bir görevi veya işlevi değildir. Çünkü metafizik hatırlarsanız fizik ötesi veya doğaüstü varlık alanı ile ilgili olduğu için olgusal dünyanın dışında yer alan soyut veya ideal varlık alanı ile bağlantılı. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu parçada söz edilen bilim felsefecilerinin hangi inancı yıktığından söz edilmektedir. Bilimin olgularla doğrulanabilir önermelerle sınırlı olduğunu söyleyen ve felsefeyi de bu sınırlar içine hapsetmeye çalışan anlayışa karşın bilimin doğrularının mutlaklığına ve onların tek bilgi türü olduğuna dair inancı boş ve temelsiz sayan bazı bilim felsefecileri yer almaktadır. Evet, öncelikle soruya dikkat etmemiz gerekiyor. Bilim felsefecilerinin hangi inancı yıktığından söz edilmektedir. Şimdi paragrafı şuradan ikiye bölelim. İlk başta mantıkçı pozitivistlerin veya analitik felsefe olarak adlandırdığımız Viyana çevresi düşünürlerinin kabul ettiği bir bilimsel anlayış var. Yani bilim olguları doğrulayabilir ve bu nedenle de felsefeyi bu sınırlar içine hapsetmeye çalışmak gerekir. Yani felsefe bilimin hizmetinde olmalıdır diyen bir görüş. Ancak bizden istenilen kısım bunu yıkan bilim felsefecileri. Yani bilimin doğrularının mutlaklığına ve onların tek bilgi türü olduğuna dair inancın boş ve temelsiz sayanlar var. O halde bilim mutlak değildir, bilim tek bir bilgi türü değildir diyerek bilimi aşırı anlamda yüceltmeyen bilim felsefecileri bizden istendiği için seçeneklere baktığımızda evrenin bugün bilinmeyenlerinin bir gün bilimler tarafından bilinebileceğini yıktıklarını söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bu parçada söz edilen durum aşağıdakilerden hangisine dayanak oluşturur? Kepler başlangıçta gezegenlerin güneşin çevresine döndüğünü ve güneşin elips biçimindeki odak noktalarından birinde bulunduğunu söylemiştir. Daha sonra da Newton'un yerçekimi yasasından yararlanarak hem gezegenin hem de güneşin ağırlık merkezleri çevresinde birer elips çizdiklerini keşfederek daha önceki görüşünde düzeltmeler yapmıştır.
Bilim tarihi ile ilgili olarak verilen örneğe dikkat ettiğimizde Kepler ve Kepler'in görüşlerinden faydalandığı Newton arasındaki ilişki bizlere soruluyor. Şimdi paragrafa dikkat ettiğimizde Kepler'in başlangıçta bir görüş ortaya koyduğu, daha sonra ise Newton'un bazı görüşlerinden yararlanıp kendi görüşlerindeki bazı düzeltmelere gittiği vurgulanmış durumda. O halde seçeneklere dikkat edersek doğru seçeneğimizi C'de göreceğiz. Yani gerçekliğin doğru bilgisini edinmek için nesnel davranmak oldukça önemlidir dersek, Kepler'in kendi görüşlerini düzeltebilme olanağı bulmasının da temel göstergesi olduğunu söyleyebileceğimiz bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçaya göre formel bilimler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kare, dört kenarı birbirine eşit, kapalı bir geometrik şekildir önermesinden, karenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir önermesi, başka herhangi bir doğrulama ya da sınamaya gerek olmaksızın elde edilebilir. Bu nedenle formel bilimler tümden gelimsel bir akıl yürütmeye dayalıdır. Bilimlerin sınıflandırılması ile ilgili bu bilim türlerinden birisi olan formel bilimler, yani tümden gelimsel akıl yürütmeyi kullanan bilim dallarından birisi olan matematik ve geometri gibi bilimlerle ilgili bir paragraf sorumuz var. O halde örneğe dikkat ettiğimizde kare ile ilgili şu ilk ifademizin ikinci olan ifadeyle olan ilişkisinde herhangi bir deneysel doğrulama veya sınamaya ihtiyaç duyulmadan bunun yapıldığı, yani tümden gelim adını verdiğimiz bütünsel ifadelerden parçaya, genelden özele doğru yapılan bir akıl yürütmeye dayandığı paragrafta verilmiş durumda. O halde seçeneklere baktığımızda formel bilimlerle ilgili söyleyebileceğimiz ifadeyi E'de görebiliyoruz. Yani önermelerin olgularla uyuşup uyuşmadığı değil ki pozitif bilimlerin bir özelliğiydi olgularla uyuşmak, birbirleriyle olan bağıntısı önemlidir dediğimizde yukarıdaki ifade arasındaki bağıntıyı da E'de görebiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu ifadelere göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Bir yandan pozitif bilimlerde elde edilen başarılar, insanla ilgili felsefi sorunların çözümüne katkı sağlayabildiğine dair pozitivist bir görüşün yaygınlaşmasına neden olmakta. Öte yandan sadece katışıksız bir felsefi anlayışın yöntemlerine dayanan ve bilimin insan doğasına yabancılaştığını öne süren görüşler bulunmaktadır. Ancak bilinmelidir ki bu iki görüş tarzından birinin mutlaklaştırılması tek yanlı ve yanlış bir insan anlayışının ortaya çıkmasına yol açacaktır.
Bilim ve felsefe arasındaki ilişkiyle ilgili olan paragrafımıza baktığımızda özellikle uzun olan ilk cümlemizde birbirinin zıttı olan, yani bazı görüşlerin pozitif bilimler, bazı görüşlerin de felsefi anlayışlara dayalı bir şekilde zıt görüşlerle ortaya çıktığını savunanların olduğu vurgulanmış. Ancak ana fikir cümlesi olarak en sonda diyor ki bu iki zıt görüş tarzından birinin mutlaklaştırılması, yani birinin dogmatik ve kesin bir yaklaşımmış gibi kabul edilmesi tek yanlı ve yanlış bir insan anlayışının ortaya çıkmasına yol açar diyor. O halde seçeneklerimize baktığımızda felsefenin ve bilimin insanı birlikte tanımlayabilecek bir kapasiteye sahip olduğunu ifade etmek paragraftaki ancak bilinmelidir ki diye başlayan ana fikir cümlemizle ilişkilendirilebiliyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilimin ulaştığı yasalar geçerli oldukları mutlak olarak kanıtlanmış yasalar değil, doğru olma ihtimalleri bir hayli yüksek olan genellemelerdir. Örneğin güneşin her zaman olduğu gibi yarın da doğudan doğacağını kesin olarak söylemek yerine tümevarım yönteminden hareketle bunun olası bir durum olduğuna inanabiliriz. Bilimsel yöntem çerçevesinde özellikle bilimsel yasaların mutlak birer gerçeklik olarak karşımıza çıkmadığı, aksine birer ihtimal olarak karşımıza durmasından dolayı da birer genelleme özelliği taşıdıklarına vurgu yapılmış ve en sondaki örnekte de bununla ilgili bir kesinliğin imkansızlığı söylenmiş. Şimdi soruya dikkat edersek hangisine ulaşamayız bizlere soruluyor. O zaman bilimsel yasaların değişebilir genellemeler olması, bilimde ulaşılan sonuçların aksi ispatlanana kadar doğru olarak kabul edilmesi, bilimsel yasaların gelecekte de aynı şekilde gerçekleşeceğinin öncelikle bir beklenti olması, bilim tarihinin bir zamanlar doğru kabul edilip sonra yanlışlanan yasalarla dolu olması paragraftan hareketle ulaşabileceğimiz seçenekler. Ancak D'ye baktığımızda bilimsel yasaların geçmişteki, bugünkü ve gelecekteki olayların tümüne uygun olduğunu iddia etmek paragraftaki mutlak olmayan ihtimallere dayalı bir bilimsel yasa anlayışıyla uyuşmamakta. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bu parçada bilim ile ilgili vurgulanan temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bilim, doğada her olayın bir nedeni olduğu ve aynı nedenin aynı koşullar altında aynı sonuçları doğurduğu inancına dayanır. Suyun hangi koşullar altında donduğu, hangi koşullar altında kaynadığı bilim sayesinde öğrenilebilir. Çünkü aynı koşullar altında suyun bazen donduğu, bazen kaynadığı görülseydi böyle bir bekleyiş içinde olunamazdı.
Bilimde nedensellik ilkesiyle ilgili hazırlanmış bir paragrafımız var. Özellikle ilk cümle bilimsel nedenselliğin zorunluluğun bir açıklaması niteliğinde. Yani doğada her olayın bir nedeni ve aynı nedenlerin aynı koşullar altında aynı sonuçları doğurması ilkesinden bahsediliyor. Ve aksine böyle bir süreç olmasaydı verilen örnekte olduğu gibi suyun bazen donması bazen de kaynaması gibi iki zıt ifadenin aynı anda görülebileceği ilkesi de örnek olarak bizlere veriliyor. O halde bilim nasıl bir yapıya sahiptir diye paragrafa sorduğumuzda altı çizili olan kısımlardan hareketle bunu B'de görebiliyoruz. Yani doğadaki olguların belli bir düzene sahip olması bilimsel nedenselliğin tamamen karşımıza çıkan bir özelliği. Çünkü örneği tekrar hatırlayalım. Aynı koşullar altında su bazen donup bazen kaynasaydı, yani böyle bir düzen anlayışı olmasaydı bilimsel bir bekleyiş içerisinde olamazlık ifadesini doğruladığını tekrardan belirtebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi eleştirilmektedir? Bilimsel ve teknolojik gelişmelerin insanlık üzerinde yaratacağı olumsuzluklara işaret eden, bu nedenle bilimin insanlığa sağladığı yararın getirdiği zararlardan daha az olduğunu ileri süren yaklaşımlar bulunmaktadır. Ancak buradaki sorunun bilimsel verilerin uygulanma aşamasında doğduğu gerçeği göz ardı edilmektedir. Örneğin atomun parçalanması bilimsel bir devrim olarak insanlığa önemli katkılar sağlayabileceği halde atom bombasının yapımına zemin hazırlamıştır. Bu nedenle bilimsel bir buluşu gerçekleştiren bilim insanını ya da kötü amaçlar için kullanılan bilimsel verilerin kaynağı olan bilimi suçlamak çok da insaflı bir yaklaşım değildir. Bu parçada bilimle ilgili hangisi eleştirilmektedir diye bize soruyor. Özellikle paragrafı ikiye böldüğümüzde ilk kısımdaki açıklamayla beraber altta verilen atom bombası örneği arasındaki ilişkiyi kurmamız gerekiyor. Şimdi buradaki ifadelere dikkat ettiğimizde bilimsel anlamda fayda ve zarar mantığıyla bilimsel çalışmaları kıyasladığımızda bunun aslında çok da fazla mümkün olmadığı, çünkü örnekten de hareketle baktığımızda bilimsel bazı olumsuz sonuçların ortaya çıkmasının bilimi suçlamakla sonuçlanmaması gerektiği bizlere verilmiş durumda. O halde hangisi eleştirilmektedir diye tekrar paragrafa bakarsak bunu D seçeneğinde görebiliyoruz. Yani bilimi yarattığı olumsuzluklar nedeniyle küçümseyen bir anlayışın eleştirildiğini belirtebiliriz. Çünkü aksine bilimin ortaya çıkardığı bazı olumsuzlukların bilimin suçlanmamasıyla sonuçlanması gerektiği vurgulandığı için böyle bir anlayışın küçümsenmesi tabii ki eleştirilecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi söz konusu edilmektedir? Bilim alanında çalışmalarda bulunan kişiler işlerinin doğası gereği bazı özel sorumluluklara sahip olmalıdırlar. Bu sorumlulukların başında etik değerlere uygunluk ya da bilim üretirken ve yayınlarken dürüst olmak gelmektedir. Bu sorumluluk hem düşünsel hem de davranışsal düzeylerde araştırma açısından merkezi bir konumda bulunmaktadır. Bilimin değeriyle ilgili olan paragrafa baktığımızda iki tane temel ifadeye burada yoğunlaşmak gerekiyor. Çünkü bilim alanında çalışmalarda bulunan kişilerin dikkat etmesi gereken birinci özellik etik değerlere uygunluk, ikincisi de dürüstlük. O halde etik değerler ve dürüstlük gibi ahlaki ifadelerin bilimsel bir üretimde kesinlikle olması gerektiğinin paragrafta söz konusu edildiğini belirtebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı da A'dır diyebiliriz. Bu görüşten hareketle teknoloji için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bilimin temel amacı doğayı anlamak ve açıklamaktır. Ancak bilimle ilişkisi yadsınamayacak olan teknolojideki temel amaç doğal varlık ve olayları insan yaşamını kolaylaştıracak araç ve olanaklara dönüştürmektir. Bilim ve teknoloji ile ilgili olan paragrafımıza baktığımızda bilimin doğayı anlama ve açıklama amacının yanı sıra teknolojik açıdan bakarsak insan yaşamının kolaylaştırılması için araç ve olanaklara dönüştürülmesi ifadesi bilim ve teknoloji farkının belki de temel özellikleri olarak karşımıza çıkar. Tabii ki her ne kadar bilimin ve teknolojinin amaçlarının farklı olduğunu söylesek bile ikisinin de özünde bir bütüne hizmet ettiğini de tekrardan belirtmek gerekir. O halde seçeneklerimize baktığımızda doğru cevabımızı E'de görebiliriz. Çünkü teknoloji insanın doğal çevresine egemen olma zorunluluğundan doğmuştur dersek, bilimsel anlamda insan yaşamını kolaylaştıracak araç ve olanaklara dönüştürme ilkesiyle ilişkili bir ifade olduğunu da görüyoruz. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir.